Oldukça ayrıntılı bir şekilde akarsularımızı inceleyeceğiz. Evet, bizler için önemli bir e, konu. Çünkü akarsularımız nerelerde, e, ne şekilde dağıldığını bilmek arkadaşlar ileri etapta bize yardımcı olacaktır. Ana hatlarda verilen akarsuların yanında e, küçük akarsulara kadar ayrıntılı olarak arkadaşlar sizlere bunu sunmaya çalışacağım. Yunanistan ve Bulgaristan sınırlarından arkadaşlar ülkemize minik bir giriş yapan minik bir giriş yapan e, Tunca Nehri'ni buraya eklemek istiyorum. Tunca Nehri'ni. Evet arkadaşlar, Tunca Nehri'ni buraya ekledikten sonra şöyle çekelim. Bakın şurada zaten e, bu bölgede girişi net ve açık bir şekilde görülüyor. Ergene, Ergene akarsuyumuzu ekleyelim. Ve yine burada e, bir sınır akarsuyumuz var. Sınır akarsuyumuz neresi? Meriç. Meriç'i eklemek gerekiyor. Evet, bunları da ekledikten sonra arzu ederseniz güneyden devam edelim. Marmara'nın e, güneyine doğru ilerleyelim. E, ayrıntılı vereceğim. Tekrar söylüyorum, bütün akarsularımızı ayrıntılı bir şekilde vereceğim. E, bizim için önemli olduğu için. Burada arkadaşlar Marmara'nın güneyinde batıdan başlayar, başlayarak Kocabaş, Kocabaş'ı ekleyebiliriz. Daha sonra şu şu şekilde ekleyelim. Kocabaş'tan doğudaki Gönen, Gönen'i ekleyebiliriz. Evet, Gönen'i şöyle ekleyelim üstüne, karışıklık olmasın. Daha sonra bu bölgede Kocaçay'ı ekleyelim. Uç bölgesine yazıyorum. Kocaçay'ı ekliyoruz. Kocaçay'ı ekledikten sonra burada zaten e, önemli geniş alan tutan Susurluğu eklememiz gerekiyor.
Ayrıntılı vereceğim. Tekrardan söylüyorum. Hepsini ayrıntılı bir şekilde tekrar videoları izleyerek aşina yavaş yavaş aklımızda e, kalacak diye ümit ediyorum. Şöyle şu şekilde Susurluğu şuraya çekelim. Karışıklık olacağını düşünmüyorum. Evet, Susurluk çayımızı da ekledik. Ee, burada Balıkesir'den Manisa'ya doğru bir geçişte e, nereye ekleyeceğiz? Bakırçay. Bakırçay'ı ekleyelim burada. Evet, Bakırçay'ı. Dediğim gibi biraz ayrıntılı veriyorum. Ee, o yüzden iyi takip edilmesi gerekiyor. Başka nereye ekleyelim? Evet, Susurluğun doğu kısımlarındaki noktalarımızı da ekleyebiliriz aslında. Orhaneli ve Kemalpaşa. Bunları ayrıntılı vermemin sebebi e, bunlara paralel olarak arkadaşlar üzerinde görülen e, bu videomuzdan sonra üzerinde görünen e, barajlarımızı inceleyeceğiz. Yani bunları e, bilmemiz gerekiyor. Çünkü birçok şeyle birbirleriyle bağlantılı e, olduğunu düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar biraz ayrıntılı bir şekilde karşımıza çıkacak. Tabii ki de e, önemliler hemen karşımıza çıkıyor. Bildiğimiz, sürekli karşılaştığımız şeyler olduğu için Gediz'i eklememiz gerekiyor buraya. Gediz'in arkadaşlar güneyine doğru indiğimiz zaman e, şöyle nereye ekleyeceğiz buraya? Küçük Menderes. Bir dakika şöyle tamam. Küçük Menderes'i ekliyoruz. Evet, Küçük Menderes'ten arkadaşlar yine doğru gidelim, Aydın'a doğru ilerliyoruz. İzmir'den çıktık. Neresi? Büyük Menderes'i ekliyoruz. Evet, Büyük Menderes'i ekledikten sonra Muğla, Antalya'ya doğru hareket edelim. Neresi? Oldukça güzel yerlerden biri Dalaman'ı ekliyoruz. Burada arkadaşlar yine Muğla Antalya arasında Eşen Çayı. Eşen Çayı'nı görüyoruz. Arkadaşlar bu haritalarımız üzerinden, bu haritalarımız üzerinden ayrıntılı olarak yani e, tekrardan akarsularımızın özellikleri konusunda işlenecek. Bunlar harita bilgisi e, videolarımız. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlarımız. E, Büyük Menderes'in kolları. Büyük Menderes'in kollarını da yazalım arzu ederseniz. Akçay. Akçay e, ve Çine.
Çine'yi de ekleyelim. Dediğim gibi ayrıntılı e, bir şekilde sunuyoruz. Çine'yi de ekledik. Büyük Menderes'ten arkadaşlar iç bölgeye doğru devam ettiğimiz zaman, Uşak'a doğru devam ettiğimiz zaman buraya kim nereye ekleyelim? Banaz. Banaz'ı ekleyebiliriz. Evet. Ee, gözümden kaçmaması için arkadaşlar iyi bir şekilde e, tarama yaparak ilerliyorum. O yüzden <laughs> biraz e, yavaş olabilir. Evet, Eşençayı'ndan e, Antalya'ya doğru devam ettiğimiz zaman Aksu. Aksu'yu bildiğinizi düşünüyorum. Aksu'yu ekledik. Evet, Aksu'nun doğusunda Köprü çayı. Köprü çayı. Bunu da ekledik. Daha sonra ilerlediğimiz zaman nereye ekleyeceğiz? Manavgat. Evet, bu sırayı e, şu an yazdıklarımızı arkadaşlar birçoğunu Banaz'a kadar sokulmasa da e, birçoğunu görme şansım oldu yerinde. Ermenek. Tabii ki de şu sıralar görme şansımız yok. Ve nereye ekleyeceğiz? Göksu. Göksu'yu da ekledik. Evet. Şurada nereye ekleyebiliriz? Çarşamba. Bunları arkadaşlar bildiğinizi düşünüyorum ama şu Manavgat, Çarşamba, Göksu'yu özellikle ee, dediğim gibi tekrardan bunları ayrıntılı bir şekilde sunumu olacak. Hiç e, şüpheniz olmasın sevgili arkadaşlarım. Banaz'ın e, doğusuna doğru ilerlediğimiz zaman Afyonkarahisar bölgesine doğru şu bölge Akarçay. Evet arkadaşlar, hiçbirini atlamadan gitmeye çalışıyorum. O yüzden biraz es vererek devam ediyor gibi olabilir ama ayrıntılı bir şekilde tarama yaparak ilerlemeye çalışıyoruz. Evet, e, burada nereye yazalım? Sakarya'yı yazalım bence. Sakarya. Şuraya Sakarya yazalım. E, şu bölgede kolların devam ettiği alanda Kirmir. Kirmir. Kirmir'i yazdık. Ee, burada Porsuğu yazmamız gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, Porsuğu yazdık. Gördüğümüz gibi oldukça ayrıntılı bir şekilde gidiyoruz ama tekrar tekrar e, videoları es şeklinde bölerek de ilerleyebilirsiniz. Çünkü akarsularımız bizim için söylediğim gibi önemli. Zaten ana akarsularımızı e, Barajlarımızı anlattığımızda hangisinin üzerinde kurulduğunu söylediğim için ana akarsularımızı bir kere daha onlar da görebilirsiniz. Burada bütün arkadaşlar akarsularımız ayrıntılı bir şekilde sunuluyor diyebiliriz. Evet, baktık Kirmir'i de yazdıktan sonra Ankara'ya doğru e, geldik arkadaşlar. Karabük bölgesine baktığımızda burada eklememiz gereken Yenice var. Evet. Yenice'yi ekleyelim. Yenice'den sonra e, ilerleyelim arkadaşlar. Bartın Kastamonu e, bölgesinde e, Devrekani var. Evet. Devrekani'yi eklememiz gerekiyor. E, şöyle Devrekani'yi şuraya ekleyeyim ben. Çünkü şuraya bir tane daha eklememiz gerekecek. Karışıklık olmasın. Gökırmak. E tabi Gökırmak'ı yazdıktan sonra burada nereye yazacağız? Tabii ki de sevgili arkadaşlarım Kızılırmak. Kızılırmak'ı da eklemiş bulunduk sevgili arkadaşlarım. Kızılırmak'ın yine kollarından biri neresi? Devrez. Devrez'i de ekledik. Ee, ve Kızılırmak'ı aşağı doğru e, yine kollarından biri Delice'ye ekleyelim. Aşağı doğru ilerledik. Delice'yi ekledik sevgili arkadaşlarım. Evet, Delice'yi ekledikten sonra biraz daha doğuya doğru hareket edelim. Yine arkadaşlar başlardan birini yazalım. Önemli. Yeşilırmak. Yeşilırmak'ı ekledikten sonra burada yine Kelkit. Kelkit'i ekleyelim sevgili arkadaşlarım. Ordu'nun gerisinde şurada belirtmemiz gereken yerlerden biri neresi olabilir? Kızıldere'yi ekleyelim buraya. Kızıldere'yi ekleyelim. Evet. Ee, başka nerelere ekleyebiliriz? Yeşilırmak'ın kollarını bir yapalım. Çorum. Çorum'u ekleyelim. Devam ettiğinde güneyde burada Çekerek. Çekerek'i ekledik sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Buraya bir de aslında şöyle şu kolun devamına bir daha Kızılırmak yazalım. Nereye kadar uzandığını, sokulduğunu görelim diye sevgili arkadaşlarım. Evet, Giresun'dan e, doğuya doğru gittiğimizde Harşit.
Harşit'i de ekleyelim. Tekrar tekrar söylüyorum sevgili arkadaşlar. Yoğun e, olarak gelebilir size. Hepsini ayrıntılı veriyorum. Ama başlıca akarsularımızı yine e, şeye paralel anlatınca arkadaşlar, barajlarımıza paralel anlatınca tekrardan orada görme şansınız olacak. Evet, e, devam edelim. Bayburt, Bayburt, e, Rize, Artvin arasında şu bölgede arkadaşlar Çoruh nehrimizi ekleyelim. Ve yine buna komşu şurada arkadaşlar Tortum. Tortum'u ekleyelim. Evet, baktığımız zaman e, bildiğimiz yerlerden biri diye düşünüyorum. Kura. Değil mi? Kura'yı ekleyelim sevgili arkadaşlarım. Tekrar söylüyorum. Akarsularımızla ilgili ayrıntılı, işte en uzunu, dışarıdan gelen, sınır oluşturan gibi ayrı kavramlar olan videomuz ayrı çekilecektir. Bu harita bilgisine yönelik, harita bilgisinde zorlandığımız için harita bilgisine yönelik arkadaşlar parantez açıyorum tekrardan. Evet, burada Kars çayımızı da ekleyelim. Güneye doğru gittiğimizde arkadaşlar nereye eklememiz gerekiyor? Şurada Arpaçay. Şöyle yapalım şuradan. Arpaçay'ı ekledik. Evet, şu bölgede çünkü karışıklık olacaktı. Arpaçay'ı oraya yazdık. Aras. Aras'ı yazmamız gerekiyor. Aras'ı yazdıktan sonra Ağrı ilimizde burada neresi var? Murat. Evet, Murat'ı da yazdık. Ve geldik arkadaşlar nereye? Van Gölümüzün e, doğusunda şuraya yazalım. Karasu. Evet, gördüğünüz gibi oldukça yoğun. E, bütün ağları vermeye çalışıyorum. Burası Hoşap suyu. Zapçayı. Evet, Şırnak'a doğru hareket ettiğimiz zaman bu bölgede nereye verelim? Habur. Habur'u verelim. Ee, şurada önemli olan nereye yazacağız? Tabii ki de Dicle. Tabii yazabilirsek Dicle'yi yazdık. Evet, Dicle'den e, şöyle Uluçay.
Şuraya Uluçay'ı yazalım. Evet, Uluçay'ı yazdık arkadaşlar. Batman e, ekleyelim mi? Batman'ı da ekleyelim. Birkaç tane daha var bu bölgede ama bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Batman'ı ekledik sevgili arkadaşlarım. E tabii ki de burada en önemli yerlerden biri üzerinde önemli barajlarımız olan neresi? Fırat. Fırat'ı da ekledik sevgili arkadaşlarım. Şurada Göksu'yu ekleyelim. Evet, Göksu'yu ekledik. Buradan devam edelim hat boyunca. Ee, burada Tohma vardı. Tohma'yı da ekledikten sonra arkadaşlar şurada Elazığ, Tunceli bölgesinde nereye ekleyebiliriz? Şöyle Erzincan'da Karasu. Ee, bu bölgede de nereye ekleyelim sevgili arkadaşlar? Tunceli Periçayı'nı ekleyelim. Tunceli'de Periçay'ı ekleyelim. Yine burada Bingöl bölgesinde Murat var. Onu da ekleyelim. Devamını zaten e, görüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ağrı'ya doğru e, bir yol şey yapıyor. Evet. Başka başka Toma üstte neresi ekleyelim? Şurada Çaltı'yı ekleyelim bu bölgede. Yavaş yavaş ağımız tamamlanıyor arkadaşlar. Daraldı. Ee, geldik buraya. Adana bölgesine bir e, yaklaşalım bakalım. Nereye yazalım? Seyhan ve Ceyhan zaten. Ceyhan. Şu bölgede de şöyle Seyhan yazalım. Evet, Seyhan yazdık. Bunu da ekledikten sonra kollarını e, Seyhan'ı bir devam ettirelim arkadaşlar. Seyhan'ı devam ettirelim. Yukarıya doğru Göksu'yu göreceğiz. Şurada ilk etapta. Göksu'yu ekledikten sonra arkadaşlar Göksu'nun kuzey e, batısına doğru Zamantı. Zamantı'yı ekleyeceğiz. Dediğim gibi oldukça ayrıntılı oldu. Bayağı da yapmışız yani maşallah. Ee, bitecek arkadaşlar. Burada Tarsus'u eklemeden geçemeyeceğim. Evet, Ceyhan'dan bir iki kolunu eklememiz gerekirse Ceyhan'a baktığımızda Maraş'a doğru orada bir e, Antep Maraş arasında Aksu var. Şurada Aksu'yu ekleyelim. Aksu'yu da ekledik. Devam edelim. Şurada tam bitiş noktasında Söğütlü ve Göksun var. Şöyle Söğütlü.
Bu bölgede arkadaşlar Göksun. Göksun görüyoruz. Evet, maşallah bayağı e, ayrıntılı bir şekilde yaptık sevgili arkadaşlar. Evet, bakayım başka, e, bu kadar yeterli arkadaşlar. Dediğim gibi e, oldukça ayrıntılı oldu. Bunun farkındayım. Ama arkadaşlar e, bunu birkaç kere izlerseniz oturacaktır. Yavaş yavaş aklınıza yerleşecektir akarsularımız. E, bunlar bizim için önemli. Önemli olan zaten hani e, öne çıkan akarsularımız arkadaşlar. Genellikle sınavda e, öyle kolay geleceğini e, düşünmüyorum. Yani artık işte Yeşilırmak, Kızılırmak e, tarzında. Bundan daha çok böyle e, derinlemesine konular gelebilir. Bağlantılı bir şekilde, yani bunu araç olarak kullanabileceğimiz sorular gelebilir. O yüzden bunları arkadaşlar bilmeniz sizin için iyi olacaktır. Zaten dediğim gibi önemlileri atıyorum barajlarımız hangisinin üzerinde kurulmuş şeklinde derinlemesine incelediğimiz zaman göreceğiz ve ayrıyeten bilahare şeyi inceleyeceğiz. Sınır oluşturan akarsularımız, işte e, ülkemizden e, doğuş yerine göre akarsularımız ya da işte en fazla mesafe kat edenler. Bunları ayrıntılı akarsular bölümünde işlediğimizde tekrardan göreceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.